Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte şimdi çok sert şeyler yapacağız. Hamburger etimiz pişiyor. Sizse dışarıdakiler sağlıksız olduğu için evde yapıyoruz. Yani dışarıdaki yasak olduğu için evde biz hamburger yapacağız arkadaşlar. Şimdi hamburger şeyimiz birazdan hamburger olacak, sizle birlikte çok güzel bir hamburger bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi hamburger etimiz pişmek üzere.
Evet. Evet arkadaşlar.
O piştiğinde Mehmet Şef hamburger yapacak bugün benle kendine.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamburger etimiz pişti. Şimdi yapmaya başlayalım mı arkadaşlar? Hadi yorumlara yazın, başlıyorum. Seda başlayayım mı?
Evet başla, bekliyoruz.
Şimdi ilk önce marulumuzu katıyoruz. Tamam.
İlk önce marul mu girer?
Evet. Oldu mu?
Böyle mi yiyeceğiz?
Kartın mı?
Ama benim bildiğim ilk önce hamburger eti girerdi.
Tamam o zaman.
Tamam.
Şimdi sen nasıl istersin Seda?
Şimdi bunu bana mı yapıyorsun? İlk kendine mi yoksa bana mı?
İlk kendime.
Tamam o zaman. Şimdi sen kendi tarifine göre yap.
Tamam. Şimdi şunu nasıl yapsam? Şunu şuradan buraya yapacağım.
Tamam.
İkisini de katıyorum. Arkadaşlar şimdi.
Şimdi başka ne katacaksın?
Dur Seda, bunu sana yapıyorum.
İlk kendine yap.
Tamam.
Aa.
Ne yapacağız?
Sorun değil. Mehmet çok koydun, şu an dökülüyor her tarafa. Mayonez katmayacak mısın?
Evet.
Tamam, mayonezini de kat.
Arkadaşlar şunu çıkartmam gerek. Arkadaşlar ne yapsam yorumlara yazın.
Şimdi mayonezini de kat bence.
Arkadaşlar mecbur bu ziyan olsun.
Ziyan olamaz. Çünkü ziyan olursa günah. Bunu yemek zorundasın.
Çok da ziyan olmadı gibi ya.
Yani. Dur ben. Tamam arkadaşlar, bunun bu kadar.
Tamam, şimdi sıra benimkini yapmaya geldi.
Ama kendi sirkin yaptım. Senin için, sen benim prensesimsin diye sana çok güzel yapsam. Bu sefer çok güzel bir şey yaptım.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Nasıl, iyi mi? Dur.
Bence o çok büyük.
Oldu mu?
Biraz daha kes. Tamamdır. Çünkü ben hamburgerde çok marul sevmiyorum.
Hı.
Yemeğe gittiğimde de mesela hep marulunu çıkarırım normalde.
Hı.
Ama şimdi sen yapıyorsun diye hepsini yerim.
Tamam. Domates. Kaç tane?
Domates 2 tane koysan yeterli.
Tamam.
Tamam. Şimdi ketçap mayonez de katmayı unutma.
İlk önce hangisini katayım?
Fark etmez.
Tamam. Üstüne mi?
Hı hı. Aa, bu ekmeği de kırdın.
Arkadaşlar.
Hani prensesine çok güzel yapacaktın.
Arkadaşlar. Ama keşke Sera video başlamadan bu hakkı kesseydi.
Neyse, sorun değil. Gelmiyor mu? Aa. Şimdi ketçabını da. Tamam.
Arkadaşlar bitti.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar benim yorumlarıma lütfen, beni seviyorsanız lütfen yorumlara lütfen beni seviyorsanız yazın.
Ellerine sağlık.
Haydi bakalım. Güzel olmuş mu, güzel olmamış mı? Ama böyle ben üşümeyeyim diye güzel olmuş demeyin. Yani istiyorsanız değil mi Seda? İster güzel olmamış deyin, ister güzel olmuş deyin. Yani sizin için fark etmez.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Şimdi bir tadım testi yapalım mı?
Tamam.
Bence ben çok beğeneceğimden eminim. Çünkü senin elindeydi. Bu arada arkadaşlar, Mehmet'in dünkü keki muhteşem olmuştu.
Böyle. Her şeyi.
Evde bir dilim bile kalmadı.
Ama dur, benim Emir diye bir kuzenim var. Tamam, başlayalım. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size tadım yapıyoruz. Başlayalım mı Seda?
Evet.
Güzel olmuş mu?
Çok güzel.
Tamam, ben de kendimi videonun sonunda yiyeceğim.
Arkadaşlar bir de sebze isteyeceğim. Hani biz asansörde size söylemiştim. Babam birlikte hamburgerciye gidiyoruz. İşte sosluk menüsünden yani şey alıyoruz. Oyuncak getiriyorlar. Ama rastgele
Ama evdeki mi güzel yoksa dışarıdaki mi?
yorumlara yazın. Ben size ev yapımı. Siz de evde yapın çünkü ev yapımı sağlıklı arkadaşlar. Ev yapımı daha güzel.
Evet arkadaşlar. Şimdi yavaştan videoyu kapatıyorum.
Evet. Bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Size bay bay diliyorum.